Hatay'ın Antakya ilçesinde sekiz yüz afetzede çift konteynerde hizmetine devam eden evlendirme dairesinde dünya evine girdi.
Hazır mıyız? Heyecan var mı? Soralım bakalım. Biraz. Heyecan kalmasın.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat depremlerinde Hatay'da yirmi beş bin insan vefat etmiş, binlerce bina yerle bir olmuştu.
Yapacağımız incelemeler neticesinde evlenmenize engel haller görülmemiştir. Yapabilecek misin? Kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Son nefese kadar evet.
Asrın felaketi sonrası Hatay'da resmi kurumlar işlevini yapamayacak duruma gelmişti. Damat ve gelinlerin hayatlarını birleştirdiği evlendirme dairesi ise Antakya ilçesi Kışlasaray mahallesinde hizmet vermeye başlayan konteyner oldu.
Aile cüzdanını bundan sonra bir aile olduğumuza göre kime verelim acaba? Gelmedi mi verelim? Allah helal olsun.
Depremden üç ay sonra hizmet vermeye başlayan konteyner evlendirme dairesinde ilk nikah başvuruları altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde alınmaya başladı. Geride kalan süreçte yaklaşık sekiz yüz çift konteyner evlendirme dairesinde dünya evine girdi.
iki bin yirmi üç Şubat, altı Şubat'ta biz, ben beraber çalıştığım iki tane nikah memuru arkadaşımı depremde enkazda kaldık, kaybettik. Mekanlarının cennet, yakınlarına başsağlığı diliyorum o arkadaşlarımızın. Mesai arkadaşlarım, beraber çalıştığım arkadaşlarımdı. Çok üzücü bir durumdu. Kayıplarımız belediye olarak da bayağı bir çok oldu. Yaklaşık bir kırk elli tane personel arkadaşımızı kaybettik. Onun üzüntüsünün içinde yaşıyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Biz altı Şubat akabinde Mayıs beş altısından itibaren başvuruları almaya başladık. Tam faal bir şekilde e, çalışmalarımız devam etmeye başladı. İşte o tarihten bu zamana kadar yaklaşık sekiz yüz civarı falan nikah gerçekleştirdik. Nikah akdi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Hüzünlü, üzüntülü bir şekilde kimi ailesini, kimi kardeşini, kimi işte akrabasını, çekirdek ailesini kaybetmiş insanlar. Ama hayatın devam edeceğini, bir yerden tekrar başlama, başlanacağını düşünerek tekrardan hayata sarılmanın, işte evlilikle tekrar bir yuva kurmanın, aile olmanın, ne kadar buruk da olsa yaşamına devam etmenin bir şekilde Devam ettiğini söyleyerek çiftler yine başvurularını tabii ki bir e, üzüntülü bir şekilde yapmaktalar.
Ya içimiz buruk çünkü neden? Daha fazla misafir davet edemedik. Sevenlerimiz yani konteyner küçük olduğu için daha çok kişiyi davet edemedik.
Kan sağlıkla dolu. Dörder tane resim.
Ha, uzakta olan oldu.
Başka bir şey getirmeye gerek yok. Bir de adayı getirsen tamam.
O yüzden dolayı biraz içimiz buruk yani ama yine de buna da şükür yani.
Tamam.
Deprem bölgesinde olmamıza rağmen yine imkanlar bu kadar elverişli sağ olsun devletimiz.
Tamam abi sen.
Ya şöyle diyeyim, hayat bir şekilde devam ediyor. Çok sevdiğimizi kaybettik, çok sevenlerimiz öldü.
Bak söyleyeyim de ben sana.
Çok aile kaybettik. Yani aile kaybediyoruz. Biz de bir aile kurmamızın vakti geldiğini düşündük. Sonuçta yani bu böyle devam etmeyecek. Hayat bir şekilde devam ediyor.
Kendine eş olarak kabul ediyor musun? Biraz heyecanlandıralım yani. Duydunuz mu?
Hayır. Evet.
Alkışlayalım. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde. Siz de gelin hanım yaptığı gibi. Onun gözlerine bakar. Kendine eş olarak kabul ediyor musun? Güzel, alkışlayalım.